Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası on beşinci söz, üçüncü basamak. Semanın sükût ve sükuneti ve intizam ve ıttıradı ve vüs'at ve nuraniyeti gösterir ki sekenesi zeminin sekenesi gibi değiller. Belki bütün ahalisi mutidirler. Ne emrolunsa onu işlerler. Müzaheme ve münakaşayı icap edecek bir sebep yoktur. Zira memleket geniş, fıtratları safi, kendileri masum, makamları sabittir. Memleket geniş, fıtratları safi, kendileri masum, makamları sabittir. Evet, zeminde ezdat içtima etmiş. Eşrar ahyara karışmış. İçlerinde münakaşat başlamış. Evet, zeminde ezdat içtima etmiş. Eşrar ahyara karışmış. İçlerinde münakaşat başlamış. O sebepten ihtilafat ve ızdırabat düşmüş. Ve ondan imtihanat ve müsabakat teklif edilmiş. Ve ondan terakkiyat ve tedenniyat çıkmış. Şu hakikatin hikmeti şudur ki, beşer şecere-i hilkatin en son beşer şecere-i hilkatin en son cüz'ü olan meyvesidir. Malumdur ki bir şeyin semeresi en uzak, en cemiyetli, en nazik, en ehemmiyetli cüz'üdür. İşte bunun için semere-i alem olan insan en cami, en bedi, en aciz, en zayıf ve en latif bir mucize-i kudret olduğundan, işte bunun için semere-i alem olan insan en cami, en bedi, en aciz en zayıf ve en latif bir mucize-i kudret olduğundan beşiği ve meskeni olan zemin asumana nispeten maddeten küçüklüğüyle ve hakaretiyle beraber manen ve sanaten bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün mucizat-ı sanatın meşheri sergisi ve bütün tecelliyat-ı esmasının mazharı, nokta-i mihrakiyesi ve nihayetsiz faaliyet-i Rabbaniye'nin mahşeri ve makesi ve hassiz hallakiyet-i ilahiyenin hususan nebatat ve hayvanatın kesretli enva-ı sagiresinde cevvadane icadın medarı ve çarşısı ve pek geniş ahiret alemlerindeki masnuatın küçük mikyasta numunegahı ve mensucat-ı ebediyenin süratle işleyen destgahı ve menazır-ı sermediyenin süratle değişen taklitgahı ve besatini daimenin tohumcuklarına süratle sümbüllenen dar ve muvakkat mezraası ve terbiyegahı olmuştur. Zemin asumana nispeten maddeten küçüklüğüyle ve hakaretiyle beraber manen ve sanaten bütün kainatın kalbi, bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün mucizat-ı sanatın meşheri, sergisi ve bütün tecelliyat-ı esmasının mazharı, nokta-i mihrakiyesi ve nihayetsiz faaliyet-i Rabbaniye'nin mahşeri ve makesi ve hassiz hallakiyet-i ilahiyenin hususan nebatat ve hayvanatın kesretli enva-ı sagiresinde, nebatat ve hayvanatın kesretli enva-ı sagiresinde cevadane icadın medarı ve çarşısı ve pek geniş ahiret alemlerindeki masnuatın küçük mikyasta numunegahı ve mensucat-ı ebediyenin süratle işleyen destgahı, mensucat-ı ebediyenin.
süratle işleyen destgahı ve menazırı sermediyenin süratle değişen taklitgahı ve besatini daimenin tohumcuklarına süratle sümbüllenen dar ve muvakkat mezraası ve terbiyegahı olmuştur. İşte arzın haşiye, evet, küre-i arz küçüklüğüyle beraber semavata karşı gelebilir. Küre-i arz küçüklüğüyle beraber semavata karşı gelebilir. Çünkü nasıl ki daimi bir çeşme varidatsız büyük bir gölden daha büyük denilebilir. Çünkü nasıl ki daimi bir çeşme varidatsız büyük bir gölden daha büyük denilebilir. Hem bir ölçekle bir şey ölçerek başka yere nakledilen ve onun elinden geçmiş ve ona girmiş çıkmış bir mahsulatla zahiren binler defa ölçekten büyük ve dağ gibi bir cisimle o ölçek muvazeneye çıkabilir. Aynen öyle de küre-i arz, Cenab-ı Hak onu sanatına bir meşher ve icadına bir mahşer ve hikmetine medar ve kudretine mazhar ve rahmetine mezher ve cennetine mezraa ve hassiz kainata ve mahlukat alemlerine ölçek ve mazi denizlerine ve gayb alemine Cenab-ı Hak onu sanatına bir meşher ve icadına bir mahşer ve hikmetine medar ve kudretine mazhar ve rahmetine mezher ve cennetine mezraa ve hassiz kainata ve mahlukat alemlerine ölçek ve mazi denizlerine ve gayb alemine akacak bir çeşme hükmünde icat etmiş. Mazi denizlerine ve gayb alemine akacak bir çeşme hükmünde icat etmiş. Her sene kat kat ve katmerli yüz bin tarzda masnuattan dokunmuş gömleklerini değiştirdiği ve çok defa dolup maziye boşaltarak gayb alemine döktüğü bütün o müteceddit alemleri ve arzın müteaddit gömleklerini nazara al.
her sene kat kat ve katmerli, yüz bin tarzda masnuattan dokunmuş gömleklerini değiştirdiği ve çok defa dolup maziye boşaltarak gayb alemine döküldüğü bütün o müteceddit alemleri ve arzın müteaddit gömleklerini nazara al. Yani bütün mazisini hazır farz et. Sonra yeknesak ve bir derece basit semavata karşı muvazene et. Göreceksin ki arz ziyade gelmezse noksan da kalmaz. İşte Rabbus semavati vel ard sırrını anla. İşte arzın bu azameti maneviyesinden ve ehemmiyeti sanaviyesindendir ki Kur'an-ı Hakim semavata nispeten büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan arzı bütün semavata denk tutuyor. Semavata nispeten büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan arzı bütün semavata denk tutuyor. Onu bir kefede, bütün semavatı bir kefede koyuyor. Mükerreren Rabbus semavati vel ard der. Hem arzın şu mezkür hikmetlerden neş'et eden süratli tahavvülü ve devamlı tagayyürü iktiza eder ki sekenesi de ona göre mazharı tahavvülat olsun. Hem şu mahdut arz hadsiz mucizat-ı kudrete, şu mahdut arz hadsiz mucizat-ı kudrete mazhar olduğundandır ki en mühim sekenelere olan ins ve cinnin kuvalarına sair hayvanat, hem şu mahdut arz hadsiz mucizat-ı kudrete mazhar olduğundandır ki en mühim sekeneleri olan ins ve cinnin kuvalarına sair zihayatlar gibi fıtri bir had ve hulki bir kayıt konulmadığı için nihayetsiz terakki ve nihayetsiz tedenniye mazhar olmuşlar.
Enbiyadan, evliyadan tut ta Nemrutlara, şeytanlara kadar uzun bir meydanı imtihanları peyda olmuştur. Madem öyledir, elbette firavunlaşmış şeytanlar hadsiz şeraretiyle semaya ve ehline taş atacaklar.